Herkese merhabalar. Bugün sizlerle dinozor videosu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, ben yapay zeka sesi yaptım. Arkadaşlar, bu videoda 5 like gelirse yapay zeka sesi nasıl yapıldığını göstereceğim. O zaman başlayalım. Kardeşim, uyanır mısın? Ne oldu abi? Abi uyandın mı? Güzel kardeşim. Bak, bizim abimiz bu. Çünkü biz kaçırdık. Bu bizi kurtardı. He, öyle mi abi? Evet kardeşim. Merhaba yeni abi. Merhaba merhaba. Biz artık bir aileyiz. Bana abi demene gerek yok. Bana baba da diyebilirsin. Bana dinozor da diyebilirsin. Evet tamam abi, yok ben sana abi diyeceğim. Tamam, sen nasıl istiyorsan öyle. Tamam, o senin yeni abi kardeşim. Abi abi, beni sırtına alır mısın? Olur, alırım. Abi biraz ağırsın. Gel benim sırtıma. Eh tamam. Oo, çok güzel. <laughs> Gel seni taşıyayım biraz. Aa, yere düştüm. İyi misin? İyi misin? Özür dilerim. Kardeşim kardeşim, iyi misin? <laughs> Aa, iyiyim. İyiyim abi, sadece yüksekten düştüm. Özür dilerim. Ay özür dilerim, özür dilerim. Arkadaşlar, burada kameram çok hızlı dönüyor. Neden bilmiyorum. Baksana. Merhabalar, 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 merhabalar. Kamera çok hızlı dönüyor. Bakın, bir çektim bir geri geldim, bir çektim bir geri geldim. Bu sorunu yakın zamanda düzelteceğim. Neyse. İyi misin? Gel seni hastaneye götüreyim. Ben seni düşürmeyeceğim. Gel. Ben bunu hastaneye götüreyim. Tamam, özür dilerim senden. Çok özür dilerim. Aa, abi. Aha. Ah. Sırtım çok ağrıyor. Aa, bunlar da burada. Siz buraya mı geldiniz? Evet, evet. Bir dakika lan. Şey gözüküyor mu? Bak. <laughs> Bir şey var mı? Hayır, hayır yok. Arabalarla video gelmesini ister misiniz? Yuppi yuppi. Yani işte ya. Allah yetişti. Abi gel abi. Gel buraya. Lan ne yaptın? Lan oha, sen çok güçlüymüşsün. Evet ben çok güçlüyüm. Gel kapışalım. Ya, oğlum çok güçlüsün.
Hadi. Oha, sen çok güçlüsün. Abi, abi, abi. Oha, sen çok güçlüsün. Ya benim abim çok güçlüsün. Lan sen ne yaptın? Öldürürüm lan seni. Aa, boğazım. Yapma. Aa, boğazımı sıkıyorsun. Aa. Karşımı yine batıracağım. Aldım bunu karşıma bakalım. Karşımı buraya getirdim. Şimdi onu yine yapacağım. Ya Allah. İyileşeyim. Karşım bu kötü adam, bu kötü adam. Evet. Ben lanetli adamım. Benim özel güçlerim var. Şimdi hepinizi öldüreceğim. Hayır. Bırak lan. Bırak onu. Abi, abi. Kafasına düşeceğim. Icardi, Icardi, Icardi. Ne oldu burada? Ne oldu burada? Icardi, bu bizi dövüyor. Tamam. Bu benim sopam olsun artık. Evet, sopamı alırım. Giremiyorsun Icardi. Kardeşim, ne yapacağız? Ben kaçıyorum kardeşim. Aa, aa, bırak. Aa, aa, kafamı düşünüyor. Ona. Kardeşim, kaçmamız lazım. Kaçalım abi, kaçalım. Ah, kaçamazsınız. Hayır, hayır. Rahat bırak bizi. Üstüne çıkacağım, dur. Kardeşim, üstüne çıkacağım. Aa, sırtım. Sırtına çıktım. Hayır lan, düşeceğim. Evet abi böyle. Lan düşeceğim. Tutunuyorum ben. Lan ne yapıyorsunuz siz? Ben size yardım ettim. Sen kötü birisin. Lan lanetli adamsın sen. Kardeşim. Ne oluyor abi? Ben çok yoruldum. Dinleneyim biraz olur.
Ve bir saat sonra.
Demek uyuyorsunuz size. Ben bu kardeşini alayım bari. Gel bakalım. Hadi.
Ha ha ha. Gidiyorum. Ne oluyor abi? Lan. Ay, çık. Aa, tutuyorum seni. Aa, lan ne yaptın sen? Gel buraya. Aa. Özel gücümü kullanacağım şimdi. Aa. Şimşek. Şimşek hızı. En güçlü hız. Aa. Lan hayır, beni sabitledi. Aa. Gel bakalım. Asıl sen gel. Benim de uçma özelliğim var. Benim de var. Benim de. Allah'ım. Abi, abi ses Aa, üstümden çık lan hayvan. Aferin kardeşim. Abi bir, bir dediğimde. Bir. Abi bana da özelliği verir misin? Evet. Ya güçlerimizi birleştirelim olur. Elimi tut. Artık güçlüyüz. Tüm özel güçlerim benim ol kardeşim. Tamam abi, ben kaçıyorum. Ben çok güçlü oldum. Abi beni duvara ittir. Gel bakalım. Gel bakalım. Demek öyle mi? Öyle. Öyle. Oğlum. Beni hiçbir efsane durduramaz. Seni aşağı atacağım. Gel bakalım. Tutuyorum. Kardeşim üstüne atla. Geliyorum abi. Hayır. Kardeşim. Sen buraya geç, sen buraya geç. Özel güç kalkıyor. Hayır, kalkmayacak. Lan ne oluyor? Daha da güçlendim artık. Gel bakalım. Gel hadi. Gel, korkaksın lan sen. Öldüreceğim seni. Asıl ben seni öldüreceğim. Tüm gücümü veriyorum.
Çok güçlendim. Voodoo bebeğe geldi. Bu kimin voodoo bebeği biliyor musun? Kiminmiş? Senin. Hayır, alacağım. Ah, bacağını. Her ne yaptıysam sana olur. Ha. Aa, bacağım. Aa, tamam. Öldüreceğim seni. Sen beni öldürürsen sen ölmüş olursun. Eğer o beni öldürürse ben ölmüş olurum. Sen ölmezsin. O zaman öldüreceğim seni. Aa, bu çok güçlü. Nam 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 nam. Şişe adam geliyor. Gel gel lan. Bir dakika. Oğlum gelsene. Ben şişe adam, merhaba. Sen kimsin lan? Ah. Sıra sende. Ha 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 ha. Abi. Dur lan, ben sizdenim. Kalksın. Tamam, yumruklayacağım seni. Ya bakalım. Seni uzaya göndereceğim. Buraya
Ve 10 saat sonra.
Çok yoruldum. O nerede lan? Ben de bilmiyorum. Yeter. Lan oha. Işık hızından bile daha hızlıyım. Allah'ım. Dur, hayır. Hayır. Oha, sen çok güçlüsün. Evet, ben çok güçlüyüm tabii ki.